Gönlümüz ister ki Maltepe'de plajımız olsun, güzel parklarımız olsun.
Yeşil alan istiyoruz.
Yollarımız iyi olsun, belediyelerimiz sık olsun, ulaşım güzel olsun.
Daha çok kültürel hani etkinlikler olabilir diye düşünüyoruz biz gençler adına.
Kendi semtimizde bir İsmek olabilir. Her semtin kendine göre etkinlikleri olursa daha güzel olur, daha etkin oluruz.
Yani böyle küçük kitap fuarları olabilir. Mesela ondan sonra resim fuarları olabilir. Hani fotoğrafçılık hani için özel yerler kurulabilir.
İnsanların özel olarak gelip girip gezebileceği bir yer olmasını isterdim.
Tarihi yapılar var, yıkılmak üzere. Onlara bir bakım, onarım olsa, buraları bir kültür evi olsa.
Çocuk parkı istiyoruz.
Çocuklarımızın faydalanabileceği, ders alabileceği veya etkinlik yapabileceği yerler istiyoruz.
Paten alanı olmasını isterdim.
Yani kreş olması iyi olur yani.
Doğru düzgün bir hayat istiyoruz yani. Herkes nasıl yaşıyorsa biz öyle yaşamak istiyoruz.